O zaman kazan kebabının malzemelerini alalım Serpil'cim buraya. Kazan kebabı yapacağız.
Evet.
Hem biber, 2 adet domates, 3 diş sarımsak, 1 adet kuru soğan, 1 yemek kaşığı domates salçası, yarım su bardağı sıvı yağ ve tuz. Bülent Bey, bizde aslında biliyor musunuz genelde gelen sanatçılar mutfağa çok girmek istemez ama siz böyle güzel bir tarif menüsü hazırlamışsınız. Helal olsun, mutfaklarımız iyi demek ki.
Evet. Mutfaklarım çok iyidir.
Bıçak falan iyi tutuyoruz, tık tık tık.
Ya bilmiyorum işte bir yerimizi kesmezsek eyvallah.
Göreceğiz. Göreceğiz.
Tabii. Şimdi ben aynı zamanda yemek sektöründeyim.
Bir de beyaz giymişsiniz, tam ben de böyle bugün valla bayağı bir uyumlu olmuşuz yani.
Eyvallah, çok teşekkür ederim.
<laughs> Sıçraya...
Siz çok şıksınız.
Teşekkür ederim. Çok sen sıçrayacak böyle domates soslar.
Sıkıntı yok. Yedek kıyafetimiz var, hiç önemli değil.
Sıkıntı yok efendim. Evet, dolu. Ay, elhamdülillah. Var ki giydik.
Elhamdülillah. Evet.
<laughs>
Şimdi ben önce bir kazan kebabı.
Kazan kebabı yapıyoruz. Hadi bismillah.
Urfa'nın dediğim gibi en güzel yemeğidir. Özellikle hani şimdi biz az yapacağız dediniz ya 2-3 kişilik falan olacak diye.
Hı. Tabii tabii tabii. Hı hı.
En dibini de şeye verirler, önemli misafire verirler. Biraz da dibini tuttururlar falan.
Hmm. O zaman bunu yaparken Urfalıyım ezelden canlı canlı, gönlüm geçmez güzelden gelir mi?
Gelmez mi?
<laughs>
Hemen.
Doğru. Nasıl güzel tutuyor bıçağı, bakar mısın?
Maşallah maşallah.
Maşallah değil mi?
Yok, <laughs> yok.
Parmaklarınızı doğramayın. <laughs> Maşallah demediğim hiç gün <laughs> yaşamıyor. O yüzden ben bir maşallah diyeyim.
Ben de patlıcanları soyayım mı, ister misiniz?
Patlıcan soymuyoruz. Sadece başlarını koparacağız.
Soymayacağız. Sen vereyim Serpil,
Alayım.
Evet.
başlarını alsan.
Oo, tamam, süper.
Heh.
Şimdi ben bunları çöp yaptım burayı. Doğru mudur?
Tamam hocam.
Şuraya da. Estağfurullah.
Sadece buralarını kesiyorum.
<laughs> Gel gel, acı bibere gel efendim.
Evet. Hiç böyle bir şey yok.
Nermin'in Enfes Mutfağı'nı ben bunu yediğimi düşünsene. Vallahi herhalde kıpkırmızı oluveririm.
Bir de ben size önce domatesleri vereceğim soymak için. Olur mu?
Okey.
Hocam bu çok acı mı?
Tabii tabii tabii.
Evet.
Şimdi biberleri de doğradık. Yalnız nasıl ince doğruyor, nasıl güzel soğanı doğruyor.
Tabii tabii tabii.
Helal olsun.
Çok teşekkür ederim.
Eskiden var mı böyle bir şeylik yaptınız mı? Bir yerde çalıştınız mı? Yani çok, çok, çok iyi kullanıyorsunuz bıçağı.
Öyle mi? Ya şimdi bir şey söyleyeyim sana.
Evet.
Küçükken annem beni evlendirmesin diye, vallahi küçük yaşta evlendirmesin diye ben onun hep işlerini yapardım.
Aman ellere dikkat. <laughs> Ah kurban olayım, hiç evli. Şimdi evli misiniz?
Yok, daha kısmet olmadı efendim.
<laughs> Bak işte sen öyle yaparsan.
Hala işlerini yapıyormuş.
Yok, sevdim ben.
Evet.
Benim gibi bak. Tamam, biz bugün yemekleri erkenden bitiriveririz. Ben sana diyeyim, üstüne de ekmek yaparız.
Öyle mi? Şimdi biberimizden de alacağız biraz. Sen yemiyorsun diye az koyacağım ben.
Az koy, kurban oldum bak, yiyemem yoksa.
Fazla koy. Tamam. Evet. Hafif de salçamdan alacağım içerisine.
Oh mis.
Tuzumu da aldım. Evet.
Vallahi çok güzel, çok başarılı.
Şimdi
Bu yağ olsa olmazsa olmaz mı hocam?
o yeter. Yeterli bu. Biraz sıvı yağ alacağım ustam.
Yok yani bunu hiç kullanmazsak olmaz mı? Sonra bunun için kaç saat koşuyor sen biliyor musun?
Yapma. <laughs> Evet, doğru söylüyorsun.
Vallahi ya, yani spor yapmaktan helak oldum. Geliyorum sabah buraya canlı yayın yapıyorum.
Alayım alayım biraz daha.
Sonra eve gidiyorum, evde işleri toparlıyorum.
Tamam.
Sonra gidiyorum bir de koşmaya. Bir de şimdi bunu yersem herhalde kaç tur koşarım Allah kerim.
Şimdi tabii spor yapmak yemekle alakalı bir şey değil ama hep yapmamız gerekiyor.
<laughs> Kesinlikle.
Demek ki benim gibi bir adamla 3 gün gezerseniz değil spor, 4 tane diyet uzmanı bir araya gelse sizi zayıflatamaz.
<laughs>
<laughs> Vallahi yalan.
Yok o zaman ben koşmaya devam. Ben çünkü yok yiyorum bir de, ben çok severim yemek yemeyi, yemek yapan biri olarak.
Evet.
Gerçekten aç kalamıyorum. Dün gece kaçta uyandım böyle saat 1:30. Allah'ım dedim ne yesem sonra git yat kızım dedim, ne yiyeceğim bu saatte dedim. Döndüm yattım, yemedim. Hmm. Aa bak bak kesme tekniğine bakın efendim.
Değişik bu. Evet.
Evet farklı kesme.
Şimdi burada
Yavaş yapalım mı bir ekrandaki izleyicilerimizde?
öyle mi? Tamam.
Heh, üstten kesiyorsunuz böyle ince.
Tabii. Şimdi bunların arasına da yemekleri şey yapacağız.
Hmm. Hocam siz bildiğiniz şef olmuşsunuz.
Malzemeleri dolduracağız.
Ben ne diyeyim yani. Ben de eğitmen şef olarak böyle geziniyorum ama hocam bildiğin şef yani.
Yok. Estağfurullah, olur mu öyle bir şey?
Vallahi.
Ama şöyle söyleyeyim. Hani kaburgalı kuru patlıcan biber dolması yaparız biz.
Oo.
Özel sipariş üzerine.
Ne güzel olur o ya. İzliyor mu anacığım?
Zeytinyağlı.
İzlemez mi?
Gurur duyuyordur şimdi var ya. Teyzeciğim bak ne güzel yetiştirmişsin maşallah.
Sağ olsun.
Şimdi bunları doğrayacağız. Hepsini böyle arasına koyacağız.
Arasına koyacağız yemeklerimizin.
Bunda bir taktiği vardır herhalde.
Ya bir şey söyleyeyim sana.
Dökülmemesi ve çıkmaması adına.
Yo, o dökülebilir, çıkabilir, sorun yok.
Hı hı. Aynen.
Birlikte pişecek ama çok böyle değişik bir aroma gelecek şimdi ağzımıza.
Hı hı. Ben ilk defa böyle gördüm. Bu Urfa'nın orijinal
Bu Urfa'nın ana yemeğidir.
ana yemeği bu şekilde yapılır.
Tabii bu efendime söyleyeyim.
Urfalılar yazsın efendim.
Hı.
Böyle mi yapılıyor bu yemek diye.
Gelsin. Mesela içli köfte de yaparım ben.
İşte bak ya. Hı.
Erkeklerin çok bildiği bir şey değildir. Hatta kardeşim izliyorsa, İbrahim kardeşim bir gün bir misafiri var.
Kesinlikle. Hı hı.
Annem de yok. Dedi ki abi ben içli köfte istiyorum. Misafirim istiyor, nasıl yapacağız? Dedim yapacak bir şey yok. Ben malzemeyi getir yapayım.
Getir yapam. Yani bak işte işten kaçmıyor.
Evet. Yok yok, kaçmam ben. Severim çalışmayı.
Vallahi bak ne güzel ya, tık tık tık.
Şimdi ben acı oğlu acı menüsü yedireceğim çiğ köftede size.
Babacığım.
Kesinlikle zamanında her şey yapılmalı.
Ama işte annem de onu düşünüyor. Ne yapsın işte, şekeri de tansiyondu.
Evet. Şimdi iki tane de biber koyacağım. Siz acı seviyormuşsunuz.
Oo.
Ustacığım şu biberi alacağım.
Acı seviyor musunuz diyor ya.
Bir de şu kırmızı biberi alacağım.
Şunu ve şunu.
Yıkayabilirsiniz ellerinizi ister.
Yok yok, onu ikiye bölsün bana.
Ha. İkiye böl Serpiko.
Şunu ikiye böl, onun kafasını al. Evet.
İyidir.
Evet. Bunu özellikle siz yiyeceksiniz efendim.
Ya yapma vallahi.
Değildir Nermin o kadar ya. Bakayım mı ben? Önce ben bakayım.
Bir bakın, bir bakın tadına efendim.
Sunucuma vermem.
<laughs> Acıyla imtihanım aman ya Rabbim. Bak ortadan ikiye böldük çeri domatesleri.
Tabii tabii. Yani büyük domates yoksa buna yap. Yani imkansız diye bir şey yoktur.
Oo.
Oh, demokraside çareler tükenmiyor.
Vallahi bu büyüyü de yapalım bence, gösterelim.
Tamam.
Onda daha böyle dolu dolu alır değil mi?
Bunu da. Bunu böyle
İki kat.
Çok iyi. Abi biraz yavaş yapalım mı?
gelsin gel.
Heh, gel gör. <laughs> Alışmış adam yemek yapıyor 7/24 vallahi.
Hiç böyle bir şey yok. Bir de şeyimiz var.
Hiç böyle bir şey yok.
Evet gel baba gel.
Bak bak nasıl doldurdu. Şöyle göster. Heh, işte bu. Domatesi yardık efendim. Vallahi kebap kebap oldu.
Vallahi Picasso gibi oldu, resim gibi oldu.
Gerçekten öyle oldu. Ben hani böyle ben bile yutkunduysam efendim ki yani diyetteyim, acıyı da sevmem ama ona rağmen
<laughs> Teşekkür ederim.
Önce yağlı kağıt.
Yağlı kağıt koyacağız. Evet.
zararlı olmaması adına.
Zararlı olmaması.
Dur ben ıslatayım geliyorum.
Şimdi böyle bir şey yok. Gelsin.
Yok vallahi yok. Gel yaklaş.
Anne.
Aman ya, ekrana bakar mısınız?
Eyvallah.
Aman hocam.
Kazan kebabı.
Sen ne yaptın böyle ya mübarek?
Evet.
Ver bakayım Serpil.
Sallama ha, ıslattım.
Yine anneciğim inşallah sınıfı geçmişizdir. Haberi olsun. <laughs> Eve gelince fırça yemeyeyim.
Teyzeciğim oldu oldu vallahi fırça atma.
Mis gibi oldu işte.
Vallahi helal olsun. Vallahi bu kadar
Ellerine sağlık bak.
<laughs> Ustacığım bunu.
beceriklilik.
Heh.
Çok güzel öğretmişsin. Çok güzel yetiştirmişsin.
Dur, üstüne gelmesin.
Maşallah teyzeciğim. Tık tık tık.
Aa, dur şuradan kaçırdı.
Vallahi hem doğradı, hem biçti, hem de kesti, hem de
Deterjan var mı?
Biraz kaysanıza sen bize.
toparladı.
Tamam.
Şimdi özellikle pişirme kağıdını alt zemine koyuyoruz ki malum bu alüminyum folyolar gerçekten çok zararlı ve yemekle iletişimini kesmeniz gerekiyor.
Şöyle yapayım.
Yani yemekle teması olmamalı.
Kaç derece olsun fırınınız?
Zeminde bunu kullanıp güzelce üzerine de bunu kapatırsanız
Fırından mı pişirecek? Tüp yok.
Aa öyle mi?
hava almadan kendi buharıyla, suyuyla lezzetli lezzetli pişecektir. Hocam ben yaptım, oldu mu?
Efendim?
Oldu mu hocam?
Şöyle hemen Nermin'e de söyleyelim. Ben zannediyorum ki fırında pişecek bunu.
Hı.
Ocakta pişirmek istiyor.
Bu tüpte pişiyor.
Tabii ki ocağımızda var.
Ha, burada mı pişirecek?
Tamam. Yüksek ateşte burada pişiririz.
Burayı da kapatalım Serpil. Bir tane daha ver.
Yayına yetişsin diye.
O zaman sıkı sıkı.
Hı. Bir tane daha ver.
Geldi.
Ay, fırında pişmeyecek. Dur.
Evet ben de şaşırdım.
Tabii.
Fırında pişmeyecek. Enteresan.
Bunu hele oduna...
Hava almasın diye.
Tabii tabii.
Ama doğru, şimdi kazan kebabı dedik. Yani nasıl fırına atalım? Kazanda <laughs> pişer bu kebap. Vallahi doğru. Şimdi benim jeton düştü.
Aldım geldim.
Evet.
Yakıyorum altını.
Yo yo, orayı Serpil
Aldık aldık aldık. Sıkıntı bitti. Gelsin.
temizliği de yaptı. Vallahi helal olsun.
Tamam.
Ne diyeyim?
Şu anda açtım.
Sen hep gelsene ya Bülent. Ben burada yorulmam yani.
Başımdan gözüm üstüne. Siz ne zaman emredersiniz, sıkıntı yok.
<laughs> Bülent sen hep gel ya. Ne yapıyoruz ikinci?
Şey yapıyoruz. İp poğaçamızı yapıyoruz.
Ben şimdi Bülent Bey'i dinlendireceğim.
Evet ben şimdi burada. Tamam, sorun yok.
Bülent Bey bana canlı canlı okuyacak yalnız.
Şimdi biz yapalım bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.